Sen yokken gittim korkularımın üstüne. Hiç ardıma bakmadım, gümüş şiirler yazdım sen yokken. Çok yangın çıktı yüreğimde, küllerini bile savurmadım. Irak denizlerin fırtınasıydım, uzak iklimlerin sert rüzgarları kulaçlarken denizinde gurbeti. Kanlı savaşlarım, belalı sevdalarım olmadı hiç. Ama hep sustum. Hep ağladım, hep yandım sen yokken. Bekliyorum dönüşünü yeniden. Bir gelsen, hayatın önünden alsan beni. Bir gelsen, sellerin önünden alsan beni. Bir gelsen, ölümlü düşlerimden alsan beni. Çok durdum güneşe karşı bir başıma. Savrulurdum rüzgarlarında sensizlik denizinin. Sen yokken az dolaşmadım gönlümün kuytularında. Üşüyen karanfilim şimdi buruşuk parmaklarda. Bir kırağı ayazıydım gecenin kollarında. Sifirlerinde sadece ben üşürdüm. Hiç aldırmadım esen rüzgara, hiç dinlenmiş bir yürekle çıkmadım ortaya. Yine de hiç yıkılmadım giden trenlerin ardından. Ama bütün yanılgılar beni yaktı önce. Hep ortasında kaldım vurgunların. Vurgun nedir ki deme. Bir babanın serzenişi nasılsa öyle. Bayrakları indirilmiş, bozguna uğramış bir hisardım sen yokken. Hep sustum, hep yandım, hep ağladım sen yokken. Bir gelsen, bir gelsen, yangınlardan alsan beni. Bir gelsen, dünyalarımdan alsan beni. Bir gelsen, şafaksız gecelerimden alsan beni. Ama ne zaman gelsen, akşam kızılı gözlerinde bulacaksın beni.